Clémentine, quand tu fermes les yeux, tu devines le merveilleux. Clémentine, prends-nous dans ta bulle bleue, tant pis si c'est dangereux. Quand on a seulement dix ans, souvent on voudrait bien être plus grand, pour partir en avion en s'envolant d'un coup de vent, tout là-bas vers l'horizon. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener.
Amerika Postası. Bugün artık Amerika'daki bir akrabanıza yazdığınızda üzerinde uçak ile yazılı bir zarfı posta kutusuna atmanız yeterlidir. Oysa bu aşamaya gelinceye kadar hangi zorluklardan geçilmiş, ne tehlikeler atlatılmıştır hiç haberimiz yokmuş gibi davranırız. Mermoz Saint-Exupéry, Guillaume kendini bu yolda tehlikeye atan birçok kahramandan sadece birkaçıdır. Çoğu okyanuslar aşıp mektupları sahibine ulaştırabilmek için kaybolmuştur. Onlara cesaret veren tek bir cümle olmuştur. Kurye kutsaldır.
Bir, iki, bir, iki. Aa, lütfen Sarman, en azından eğlendiğini söyleyebilirsin.
Yo, üzgünüm ama Starlet bence çok sıkıcı. İnip çıkmak ne kadar saçma.
Eğer pilot olmak istiyorsan hayatım, inip çıkmaktan hoşlanman lazım.
Hayır Starlet, anlıyor musun? Hoşlanmıyorum, tamam mı?
Ah.
Oh, duyuyor musun Starlet? Hmm, galiba Lednet'in çorbası hazır bile. Oo, harika bir balık çorbası.
Aa!
Hadi ineyim Starlet, çok korkuyorum. Oy, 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 oy.
Masa hala hazır değil mi, ha?
Biraz sabret Leonie, iki dakika. İşte bak burası Afrika, burası da Brezilya. İşte buradan itibaren okyanusun üzerinden fırtına, yağmur demeden uçacaklar. Ve niçin biliyor musun? Özel bir kuryeyi taşıyabilmek için. Tehlikeli ama bence harika doğrusu.
Doğru, belki tehlikeli ama biz sofrayı bile hazırlamadık.
Hadi Leonie, iki dakika sadece, iki. Eğer hesapların doğruysa şu sıralarda inmek üzereler.
Sanki inecek olan sizmişsiniz gibi. Hadi bakalım sofraya.
Aman Leonie, sofraya biraz saygılı ol lütfen.
Hadi Monsieur Plus, biz de dünya haritası üzerinde yeriz o zaman.
Harita üzerinde mi?
Tabii ya, böylece yemek yerken de seyahat etmiş oluruz değil mi?
Ben Güney Afrika'ya oturacağım. Ya siz?
E öyleyse ben de Afrika'da yemek yiyeyim.
Eyol! Geliyor musunuz? Balık çorbası soğuyacak! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki,
Oh, oh. Hadi artık sana indir beni dedim, anlıyor musun? Karnım acıktı. Oh, ay, ay. Oh, ay, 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 ay.
bir, iki.
Oh, ay, ay.
Artık sıktın ama Sarman, bir aşağı bir yukarı midem bulanıyor. Söyle şuna! Susun artık!
Bir saatten beri ona sadece bunu söylüyorum Biricik.
Bir, iki, bir, iki.
Starlet, çorba soğuyacak, soğuyacak. Oh, ay, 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 ay. İmdat! Oh.
<laughs> İşte size kedili bir balık çorbası.
Oo, olamaz. Hay Allah, haritam! Aa.
Oh, bu kadarı da fazla. Şimdi de halı mahvoldu.
Ay yok, hiç sırası değil şimdi.
Çorba harikaydı doğrusu.
Seni haylaz kedi seni!
Oh. Ay, ay, ay.
Kimse var mı? Saldırıya mı uğradınız?
Oh evet, evet bu kedi tarafından saldırıya uğradık. Onu hapse atmalısınız hemen.
Oh, ay, ay, ay.
Ee, buyurun baylar.
Ayağınızı böyle yapan da o kedi mi?
Yo, o sadece bir kazaydı. Hiç önemli değil. Ama söyleyin bana, bir haber mi getirdiniz?
Size araştırmanın ilk sonuçlarını getirmiştim.
E, kapıda durmayacaksınız ya, girin rica ederim.
Ee, gizli göreve ait bize gelen ilk raporlara göre Alex, Brezilya'da bir yerlerde yaşayan Porfirio Idolos adında birine gizli bir mektup götürecek.
Evet, bu çok doğru.
Ama bu mektubu ne pahasına olursa olsun ele geçirmek isteyen Senyor Calamite diye biri var.
Doğru, tanıyor musunuz onu?
Hmm, e, hayır, hayır hiç görmedim.
Hatta küçük kızı kaçırmayı bile denemişler ama başaramamışlar. Şimdi bütün polisler onları arıyor tabii.
Çabuk gelin, Sarman çıldırdı!
Al işte, al, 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 al işte, al bakalım, al, al işte, oh, oh, al işte, al, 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 oh, oh, oh işte, oh, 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 ay, al, al işte, al.
Sarman!
Oh, Starlet hayatım, ölüyorum galiba. Ay, ay, ay.
Görüyorsunuz işte, size bunu tutuklamanızı söylemiştim.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor şef?
Bu kediden davacı mısınız yani?
Ha, yok canım, hayvanlar sadece eğleniyorlar. Hem bu onların da hakkı.
Eyol, ne yapıyorsunuz kuzum?
Alçılarımı kırıyorum çünkü bunlarla uçmam hiç de pratik olmaz, öyle değil mi? Clementine ve Alex tehlikede. Burada oturup keyfime bakamam herhalde.
Gerçekten onların yardımına gidecek misin? O zaman ben de gidip senin eşyalarını hazırlayayım.
Ama bu çılgınlık!
Hiç de değil Leone, aşktır bu aşk. İnsanı aşk çıldırtır işte.
Hepsi çıldırmış bunları. Hadi gidelim artık.
Gidelim şef.
Ayağın nasıl Eol?
Çok iyi canım, hem zaten bir şeyim kalmamıştı.
Onları nasıl bulacaksın peki?
E, hiç bilmiyorum canım, onların takip ettiği yolu takip edeceğim sadece.
Mermoz'u tanıyor musun?
Hayır, sadece en büyük posta pilotlarından biri olduğunu biliyorum. E, tabii bir de babanın en iyi arkadaşı olduğunu.
Çok şanslısın biliyor musun? Benim için Clementine'i öpersin ve ona dersin ki...
Ve ona derim ki, ona derim ki senin gibi bir kardeşi olduğu için çok şanslı.
Helis, ne kadar şanslıyız görüyor musun? Babam ve Mermoz'la birlikte Amerika'ya kurye götürüyoruz, düşünsene. Düşünüyorum tabii, geri dönebilmeyi de umut ediyorum tabii. Şu da kulağımın dibinde çalması olmaz.
Hoşuna gitti değil mi ufaklık ha?
Ay ne sinir şey, ne sinir!
<laughs>
Hadi Helis, dans et. Bak böyle, çok kolay işte böyle. Hadi Helis, dans et.
Eh, artık zamanımız geldi çocuklar. Hey, baksana. Ateş etmeyeceksiniz herhalde, değil mi?
Selam Mermo, selam Alex. Umarım iyi uyudunuz çünkü ben bütün gece gözümü kırpmadım.
Peki başka bir haberiniz yok mu?
Hayır, ne Kalemit'ten ne de Diedo'dan tek bir haber bile alamadık.
Eh, ne yapalım, hem zaten onlarsız da işimiz hayli zor, değil mi?
Clementine gidiyoruz. Ne yapıyor bunlar?
Hadi gidiyoruz, kurye beklemez.
Helis, dursana artık. Kurye, kurye. Bundan başka bir şey yok mu sanki hayatta? Hadi müzik lütfen. Helis! Oh, oh. Ah, boğulacak.
Yakalarım ben şimdi o küçük yaramazı. Hadi dayan, geliyorum. Hoppa!
Bu harika işte.
<laughs> Ufaklık dans etmesini biliyorsun ama yüzmekten haberin yok. <laughs>
Gerçekten çok teşekkürler, değil mi?
İşte sana bir gili gili.
Gili gili mi, nedir o?
Ufak bir uğurdur sadece.
Teşekkürler. Sanıyorum buna çok ihtiyacımız olacak.
İyi yolculuklar. <laughs> Hop! İyi yolculuklar! İyi yolculuklar! Güle güle!
Dostlarım, hadi Güney Amerika'ya.
Güney Amerika'yaymış. Size öyle geliyor. Hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Sinek gibi parmaklarımın arasında ezerim sizi. Ama bu çok kolay olurdu değil mi? Sevgili Clementine, sizin için daha iyi planlarım var. Bayılacaksınız. Hem zaten sürprizlere bayılırsınız değil mi? Evet, bayılacaksınız.
Yakında Brezilya sahillerine varacağız ve inşallah iniş yapacağız. Hiç sonu yokmuşa benzeyen bu okyanustan ve boşluktan yorulmaya başladım bile. on beş saatten beri uçuyoruz ama hiçbir şey görmedik daha. Yo hayır, öyle biraz uçuş hakkında bilgi vermeliyim. Not. Baba, yüksekliğimiz şu anda ne kadar?
Yeteri kadar. Ne yapacaksın canım? Aşağı yukarı bin iki yüz metre kadar. Birazdan alçalmaya başlayacağız, tamam mı?
bin iki yüz metrede.
Görüyor musunuz? Neydi bu peki?
Meteordu galiba, değil mi?
Meteor da gördük. Baba, meteor ne demek oluyor?
Üstümüze doğru geliyor, tam arkamızda.
İşte bu sefer yandık güzelim, yandık.
Galiba Alex'in başı dertte. Hadi gidelim.
Helis, bırak artık surat asmayı. Gördün ya, sağ salim indik işte, değil mi? Hadi rahatla artık, rahatla. İndik ama nereye? Biliyorsun yüzme bilmiyorum.
İşte marmozlar yardımımıza geliyor. Ee, ne haber Bazel?
Mahvolduk. Korkarım motor yanmış.
Motor yanmış! Bizi almanız gerekiyor, duydunuz mu?
Geliyoruz!
Baba, baksana!
Hay Allah, bir bu eksikti.
Hadi! Hadi çabuk olun!
İsabet ettirmeye bak, yüzmek istemiyorum çünkü.
Aman Allah'ım, delirmiş bunlar, lastikleri yiyorlar!
Clementine, tüfeği Bazel'e at çabuk!
Demek karnınız aç ha? Peki öyleyse biraz da kurşun yiyin bakalım!
Baba, batıracaklar bizi!
Sen tepeye çık, çabuk! Az kaldı, gayret edin! Bazel, hazır ol, sana kuryayı atacağım. Bazel, önce Clementine'i geçir.
Anlaşıldı Alex. Sizi gidi pis yaratıklar, görürsünüz gününüzü siz!
Baba, kendine dikkat et lütfen.
Hadi sen de git Bazel, torbayı ben getiririm.
Olmaz öyle şey.
Bu bir emirdir Bazel. Bazel!
Baba çabuk ol, çabuk ol! Bunu yapabilecek bir tek kimse tanıyorum, o da Maymon.
Benim tanıdığımsa boynu lastikli yeni bir tür köpek balığıydı, biliyor musun Clementine? <laughs>
<laughs> Elimden kurtulduğunuzu sanıyorsunuz değil mi? Daha işim bitmedi sizinle. Size gününüzü göstereceğim. <laughs> Göreceksiniz.
Birkaç saat sonra arkadaşlarımız sağ salim Brezilya'nın Natal limanına vardılar.
Çok korktum biliyor musunuz?
Hadi her şey bitti artık Clementine. Hem biliyor musun, korku zehir gibidir. İnsanın aklını ve vücudunu paralize eder. Hem de o kadar çabuk yapar ki ne olduğunuzu anlayamazsınız ve kaybedersin. Biliyor musun, bu meslekte kaybetmeye hiç yer yoktur.
İnsan her zaman kazanırsa hiçbir zaman ölmez değil mi?
Öyle de denilebilir. Eğer kazanırsan ölürsün belki ama adın ölümsüzleşir. Zaten önemli olan da bu değil midir? Adının ölümsüzleşmesi. Gerisinin hiçbir önemi yok, değil mi? Pilotlar, teknisyenler hep yaşarlar. Bunu hiçbir zaman unutma.
<laughs> Bu söyledikleriniz nedense karnımı acıktırdı. Hadi bana söz verin, yarın sabah kahvaltıda buluşuyoruz, tamam mı? Ben tam altı tane yağda yumurta yerim.
<laughs> Seni gidi seni! Sen bütün bunları yiyecek zamanın olacağını mı sanıyorsun ha? Söyle bana, ben hiç sanmıyorum.
Nedenmiş o, hiç anlamadım doğrusu.
<laughs> Ne sanıyorsun? Daha babanın görevi bitmedi ki. Bir mektup daha var götürülecek.
Ha, şu esrarengiz mektup değil mi? Sahi nerede oturuyor bu Porfirio Idalos?
Son aldığımız telgrafa göre Porfirio Idalos bizi Neoz'da bekliyor. Buradan üç bin kilometre mesafede, Kuzey Brezilya'da.
Aa!
Orada harika ormanlar göreceksin.
Ben de artık döneceğimiz için üzülüyordum. Demek yolculuğumuz daha bitmemiş.
<laughs> Evet öyle ya, daha uzun bir yolumuz var. Hadi senin çok uykun var. Ben de gidip babana, Basil ve Jan'a katılayım. Bence biraz eğlenmeyi hak ettik değil mi? <laughs>
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ah şu hayvanlar, of!
Hangi hayvanlar?
Sivrisinekler aptal, tabii kösele gibi derinde sen hiçbir şey hissetmiyorsundur. Seni ısırmazlar tabii, arılar bile köseleyi değil, çiçekleri emerler, öyle değil mi? Ah, nefis! Ay, bu kadar da fazla! Bir şey yap şunlara çabuk, hadi hadi! Ay dur dur dur! Ah, dur diyorum, dur! <laughs> Başım dönüyor! Hadi salak, küçük kızı getirmek için tam bir dakikan var, çabuk ol!
Havacılığın şerefine.
Kadehimi hayatımızı kurtaranın şerefine kaldırıyorum.
İmdat!
Clementine!
Baba! Baba! İmdat!
Bağırıp durma yoksa boğarım seni, tamam mı?
Baba! İmdat! Bırak onu pis herif! Baba! Dayan Clementine, dayan geliyorum!
Bağırma!
Baba!
Oo, bırak beni, bırak!
Ya! Oh!
Ah. Dikkat et!
Çabuk kaçalım buradan, canımızı okuyacaklar yoksa, çabuk!
Seni pislik seni! Hapise girmeden önce canına okuyacağım senin! Al bakalım!
Oo!
Hapse girmek mi? Buna pek vakti olmayacak çünkü önce ben kıracağım onun kafasını.
Kalamite! Dikkat et Bazel!
Oh!
Bazel, sevgili dostum, iyi misin?
Vuruldum galiba ama sanıyorum önemli değildir.
Ah, seni hastaneye yetiştireceğiz, hiç merak etme.
Yo.
Zaten Bazel tehlikelerden nefret eder. Böylece Porfirio Idelos'a mektubu götürme işinden de kurtulmuş oldu.
Ah, sahi, bu mektupta neler yazılı acaba?
Bunun ne önemi var sanki?
Evet, ne önemi var? Bu mektup sahibine varmalı ve varacak da. Herkes de memnun olacak. Bu arada biz de canımızdan olmazsak iyi.
Baba hala anlamadın mı, istedikleri benim. Eminim ki Kalamite de Maymut'un uşaklarından birisi.
Her halükarda seni bir an bile yalnız bırakmayacağız.
Polise haber vermeliyiz.
Polis ne yapabilir ki? Calamity ve Diego'nun bizimkinden tam üç kat hızlı bir uçakları var. Hiç bilmediğim bir model. Neredeyse Clementine'e hak vereceğim geliyor. Eminim ki bizi orada da bulurlar.
Her yerde gözleri yok ki bunların.
Hiç de değil, var.
Siz ikiniz beni telaşlandırıyorsunuz. Monsieur Doro'dan sizinle gidebilmek için izin isteyeceğim.
Patronun buna izin vereceğini hiç sanmam doğrusu.
Siz onu tanımadınız galiba bayım.
Hem Jean'la sizin de Arjantin'e götürmeniz gereken başka bir kurye var. Merak etme, kendimizi korumasını bilirim ben.
Bak Clementine, sağında kara ormanlar var, solunda ise Amazon Nehri. Hepsi bin beş yüz kilometre uzanır gider. Çok bereketli bir ırmaktır. Milyonlarca balık yaşar içinde. Buralara hayat veren odur.
Duydun mu Elis?
Nasıl duymam, milyonlarca balık varmış. Ah bir yakalasak.
Piranalar aslında el büyüklüğünde siyah balıklardır. Zararsız gibi görünürler ama ellerine düşerseniz sizi iki dakika içinde iskelete çevirirler. Et yiyen bu balıklar koskoca bir ineği bile iki dakikada ağzından girip burnundan çıkarak yer bitirirler.
Vazgeçtim, hadi evimize dönelim.
Hadi iniyoruz. Gözlerime inanamıyorum. Bu Porfirio Idolos değil mi?
Evet öyle, bu o.
<laughs> Evet, topraklarıma hoş geldiniz.
Siz Porfirio Idolos musunuz?
Evet öyleyim. Beni öldürmeyeceksiniz herhalde.
Bu fotoğraf çekileli yirmi yıl olmasına rağmen hiç değişmemişsiniz. Hatta hala aynı elbiseyi ve aynı şapkayı giyiyorsunuz bayım.
İşte genç kalmanın sırrı da budur dostum. Her zaman şık olmak. Neyse, ünlü kahramanımız ve sevimli kızıyla tanışmaktan şeref duyuyorum. Mektubumu getirdiniz mi?
Ama size bir mektup getireceğimi nereden biliyorsunuz?
Ah sevgili dostum Alex Duma. Sizin bir şeyden haberiniz yok galiba. Bugün bütün gazeteler sizden söz ediyor. Başınıza gelenlerin hepsi, bütün bu olaylar burada yazılı. Sevimli küçük kızınız Clementine'in cesaretinden bile söz ediyorlar canım yavrum.
Öyleyse çok memnun oldum. Görevim de burada bitiyor. İşte mektubunuz efendim.
Aa, herhalde hemen gitmeyeceksiniz değil mi? Bu kadar uzun bir yolculuktan sonra ufak bir tatil hak ettiniz sanırım. Yatınız emrimdedir. Şimdi özel plajıma götürme şerefini bana bahşediniz. Bu civarın en büyük ve en güzel plajını görürsünüz böylece. Harika bir yerdir.
Aa baba!
Aa, tüfeğinizi bırakabilirsiniz. Bizim burada vahşiler yoktur.
Hayır, ben ondan hiç ayrılmam.
Aha.
Hadi gel Clementine.
Geliyorum baba, hadi Elis.
Yo, et yiyen balıklar neyse, neyse geliyorum. Eminsin değil mi balık yok?
Eğer böyle titremeye devam edersen batıracaksın bizi Elis. Ben ömrümde böyle güzel bir yer görmedim.
Bana öyle geliyor ki çok fazla uzaklaştık bayım. Daha çok yolumuz var mı acaba?
Ya oldukça yaklaştık. Hem sizlere çok da güzel bir sürprizim var eminim.
Mektubu daha açmadınız mı?
Aa, bir altın arayıcısının en büyük özelliği sabırlı olmasıdır. Bu mektubu o kadar uzun zamandır bekliyordum ki tadını çıkarmalıyım, öyle değil mi? Hmm, değil mi küçük kedim? Aa, hadi bakalım gel buraya Clementine, seni sağlığına içeceğiz. <laughs> Gel.
Diego'suz her şeyi daha iyi halledeceğimi biliyordum. Zarif ve kibar bir yolla tam bana uygun bir şekilde yani. Kabalığa hiç gerek yoktu zaten. Evet, işte Alex ve Clementine için.
Hey! Ne yapıyor bu adam?
İşte bu da senin için. Takip edilmekten nefret ederim, anladın mı?
Aa, zehir bu! Anladım! Marmot'un adamı bu! Bu adamdan hiç hoşlanmadım baba.
Garip ama ben de hiç hoşlanmadım. Oysa bize hiçbir kötülüğü dokunmadı, değil mi canım? Ha? Alice nereye kayboldu dersin?
Alice mi? Bir yerlerde yiyecek bir şeyler arıyordur herhalde.
Bu en lezzetli yerli meyvelerin karışımından yapılmıştır.
Miau. Alice!
Ay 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 ah ah çekil ah
Kalamite!
ah ah ah
Ah!
Kalamite ya, kibar kibar ölmek varken sizi vurup timsahlara atmaya mecbur ettiniz beni. Ne kadar iğrenç bir ölüm, <laughs> ama size uyar. Onlar da bayram edecekler tabii ki.
Ah!
Mamma mia, mia!
Üzülme, bizim için hazırladığı ölüm de bu kadar korkunçtu yavrum.
Baba, kara kediye baksana, ölmemiş.
Hadi artık otelimize dönelim. Şöyle çörekli güzel bir kahvaltıyı hak ettik bence.
Affedin beni efendimiz, elimden geleni yaptım gördünüz.
Elinden geleni yapmış aptal. Üstelik bu sefer ortalıkta Hemera da yoktu. Buna rağmen beceremedin, aptalsın sen!
Kolay değildi ki siz de biliyorsunuz efendim.
Ne demek istiyorsun ha, söyle!
Hiçbir şeyi, onu siz de yenemediniz ama değil mi?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin ha? Söyle bakayım!
İki gün sonra Natal'daki ufak havacı otelinde büyük bir kutlama yapılacaktır.
Şimdi sıra ufak sürprizlerimizde.
Dönüşünüzü kutlamak için saklamıştık.
Tahmin edebiliyor musun Alice? Tahminlerim hiç çıkmaz.
Düşünelim bakalım ne olabilir. Ee, Bir mektup mu?
Evet. Yok canım, bir kadın. Kadınların en güzeli. Karın yani. <laughs> Anlıyor musun, karın?
Ha? Ah, Ehol, nasıl yaptın bunu?
Nasıl mı? Hiç de zor olmadı. Uçağıma atladım, bir süre yol aldım, sonra da buradayım işte. Kollarında çok mutluyum.
Ne dedi, ne dedi? Sonunu duyamadık.
Şşt.
Clémentine, quand tu fermes les yeux, tu devines le merveilleux. Clémentine, prends-nous dans ta bulle bleue, tant pis si c'est dangereux. Quand on a seulement dix ans, souvent on voudrait bien être plus grand, pour partir en avion en s'envolant d'un coup de vent, tout là-bas vers l'horizon. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider. Allons ensemble nous promener et faire le tour du